Bunu görüyor musun?
Evet.
Hangisi?
Bu. Yok yok bu. Yok yok bu.
E karar ver amınıyım. Hepsini söyledin. En son bu mu diyorsun yani?
Yok yok sen en iyisi bunu aç.
Bu değilmiş.
Tüh ya, biliyordum bunun olmadığını.
Neyse. Bir daha yapak. Hangisi?
Kesin bu.
Emin misin kardeş?
Evet eminim. Kesin bu. Tüh ya, biliyordum bunun olmadığını. Kesin bu. Bu mu lan?
Neyse. Bir daha yapak.
Yok ya, ben hayatta oynamam bu oyunu. Çok riskli.
Riskli mi? Tamam amınıyım. İlk oyun parasız oyna. Sen bilirsen ben sana bir 20'lik ateşleyeceğim.
Harbi mi diyorsun lan?
Allah'ıma.
Tamam oynarım o zaman tabii.
Hangisi? Bu. Gözüyüm bebeğini sikeyim. Burada yarrağım burada. Ne mal adamsın amına koyayım ya.
Delivizyonun yeni dizisi
Aptal çocuklar.
17 Nisan'da YouTube'da başlıyor. Hazır mısınız? Bizi takip edin.